Ben buradaki saçları istiyorum. Aynı bu kadar çok istiyorum. Ve getirin saçlarınızın önüne ve kopyalayın. Evet. Sadece uzaktan şöyle kopyalayın. Deyin ki ben böyle olmanı istiyorum. Yani
Söyler misiniz? Ben böyle olmasını istiyorum.
evet, saçlarımın düşüncemle buradaki kadar çok, ne kadar çok.
Düşünceyle diyor.
Yani evrende boşluk yoktur sorularımızda.
O zaman dur ben de söyleyeyim kendime.
Nasıl olmasını istersiniz, ne kadar olmasını istersiniz, net söylediğiniz zaman e, işte o zaman her şey istediğiniz gibi olur.
Kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Saçlarım böyle olmasın.
İşte bütün Sevda
Evet.
Ömer Hocam.
Hanımcığım, bütün mesele
Böyle yapıştırdım.
Yok.
gerçekten insanın kendi
Tamam değil. Kendine beddua etme
Ömer
şüphesini
yani bence.
Bey duydunuz mu?
indirebilmesi.
Ömer Hocam'ınki kadar saçlarım gür olsun dedi.
Ama işte aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Resim alırsınız Ömer Hoca'nın saçlarını, dersin ki ben böyle istiyorum.
Ama benim ben, ben yok öyle bir şey yapma, emin ol pişman olursun.
Ömer, Ö- Ömer Bey'inkini kopyalayıp yapıştırayım ben kendim.
Üzülürsün çünkü benim saçlar çok dağınık, ben bakamıyorum. Ama ben sana dediğim gibi tavsiye olarak beslenmene dikkat et ve bir de biz geçen de Arif Bey'le şey konuştuk. Saç ektirmek caiz midir diye. E, caiz olduğunu Arif hocamız söyledi. Yani tabii be, şey, çünkü ne için? Mesela diş dökülürse, diş düşerse gidip dolgu yaptırıyorsunuz. Size ait bir olan.
Evet.
Yani bir kişinin doğuştan saçları vardı ama zamanla kötü kullandı, yanlışlar yaptı, döktü mesela.
Evet.
Evet.
Ee, onu Arif Bey tekrar soralım.
Sonra bunu düzeltebilir.
Saç ekmek caiz midir, ektirmek?
Ca- caizdir, caizdir.
Dini anlamda.
Caizdir.
Mesela estetiğe pek sıcak bakmıyorsunuz ama saç ektirmeyi ondan ayrı tutuyorsunuz.
Bakmam. Evet.
İzleyicimiz ne demiş biliyor
Estetiğin de
Ondan farklı.
musunuz?
cinsine göre var.
Anket sonuçları yüzde yetmiş bir estetik günah mı sorusuna evet demişsiniz. Yüzde yetmiş bir oranında, yüzde yirmi dokuzda hayır demişsiniz.
Her estetik değil ama günah olan.
Ee, güvenlikçi arkadaşımıza teşekkür ediyoruz
Bilgilendirelim.
Teşekkür ediyoruz.
Bakın Rezan Hanım biraz önce
ee, bize eşlik ettiği için.
Ee,
aynı şeye değindi.
Estetik günah mı? Sevda Hanım, bir sizden izin
bir, bir, bir
Tabii.
isteyelim. Estetik günah mıdır?
bilgilendirelim. Estetik e, günah değildir. Hepsi günah değildir. Ama bir insan durup dururken işte ben elli yaşındayım, otuz yaşına ineceğim ya da otuz beş yaşına ineceğim diye gerdirir, bir takım yağlar mağlar falan ektirir. Böyle bir arkadaşım var. Şu anda dedim ki neden Allah'ın yarattığını bozmanın şu anda daha kötü olmuş.
Peki hocam, evlilik hayatında sıkıntı yaşıyor mesela.
elli yaşında bir kadın gibi olmuş.
Eşini daha mutlu etmek adına bir takım operasyonlar yapıp evliliği kurtarma kaygısıyla yanlış mı bu da?
Ha bu tür her yaşın, bak her yaşın kendi güzelliği, kendi e, cildi, kendi bir görünümü vardır.
Günah mıdır? Evlilik tehlikedeyse?
Bu bir, bir saniye oraya geleceğim. Bu formatı değiştirmek insanın her zaman lehine olmayabilir. Bünyesi kabul etmeyebilir. Onun için e, Allah'ın verdiği şeyleri beğenmeme şeklinde değil de hakikaten çirkin bir görünüm varsa ve evliliğini tehlikeye atacaksa bunda, bunda yapabilecek şeyler vardır.
Hayır, ben buna da Arif Hocam bakın çok güzel bizim biz yani dünya her şekilde bu sözü yazın, bütün kadınlar yazsın. Olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol.
Esası bu.
Bitti. Eğer seni senden farklı biçimde görmek istiyorsa o adam, bırak gitsin.
Maddi manevi.
Bırak gitsin, hemen kov.
Yani bu bir şekil, bu bir şekil kandırmadır.
Hemen boşa. Çünkü evet, o zaman yarın öbür gün daha da başka bir şey bekleyecek senden.
Mesela aldatıyor, aldatan bizden değildir.
Sen sen değilsin o zaman.
Yani sen bu değilsin.
Bu şekilde sen orijinal halinden çıkıyorsun, kaybediyorsun ve Allah'ın sana verdiği bedeni beğenmiyorsun.
Evet, seni değiştiriyor.
Dolayısıyla başına iş açıyorsun demektir. Bu yüzden estetiğin günah olan kısmı vardır, günah olmayan kısmı vardır. Bunun için de
Yani kendisini
Öncelikler vardır.
Bu arada,
bilmesi,
ben
bu arada programın...
kendisini yaşaması lazım.
beni beni e, e, eşim bu şeylerden dolayı, hatta biraz da bu e, bir takım rahat kalp rahatsızlığımdan dolayı söyleyeyim, bir şeylerim oldu bir ara, dökülmeler oldu.
Evet. Evet. Anladım, anladım. Anladım.
E, dedi ki bir estetik uzmanına gitti, neler yapılabilir dedi. Hocam dedi böyle yakışıklı dedi, böyle güzel dedi, hiç dedi
Evet.
Her anın içindeki güzelliği yaşamak lazım tabii ki.
dokunmayın dedi. Ha o dedi ki karizmatik bir görünümü var dedi ve dolayısıyla dedi bu halini hiç ben bozmam da dokunmam da, o zaten estetik, bu tür bir vücuda estetik yapmanın haram olduğunu bilir dedi adam.
Heh, bu. Önemli olan budur. Zaten şunu da söyleyeyim.
Çok hoşuma gitti benim.
Yüz güzelliği kırk gün,
Aha.
Aynen öyle.
huy güzelliği kırk yıl demişler, sürer demişler.
Yani kırk yıl doyulmaz.
Yani ha doymaz.
Yüz güzelliğine kırk günde doyulur ama
Yani dolayısıyla kişinin e, dünyanın en güzel insanı dahi gelse bir iki yıl sonra sürekli zaten bir yerden sonra e, sırf onun estetik açıdan bakarsa sıkılmaya başlarsın.
huy güzelliğine kırk yılda doyulmaz.
Sevda Hanım bu arada şunu da söyleyeyim.
Peki dünyanın en güzel kadınları niye yalnız? Bir onu düşünün bakalım.
Evet tabii.
Ya Michael Jackson'ı düşünün işte. Her tarafına estetik yaptırdı.
Evet.
Ne oldu?
Şimdi bu konuyu tekrar konuşalım da Sevda, bu arada şunu da söyleyeyim.
Sonunda burnunu tutamadı, kulağını tutamadı, bilmem neyini tutamadı, öldü gitti adam.
Programın başında sanki Sevda Hanım'a çok yüklenmiş, ona sanki böyle karşı gelmiş gibi. Hayır, ben Sevda Hanım'a saygı duyuyorum. O anlattıklarını dinlemek istiyorum. Ama sadece şurada
Sevda Hanım'ın şahsına hepimiz hizmetkar oluruz.
evet, saygı duyuyorum.
Ama burada anlattığı şeyler tamamen bir akımın ürünü, o
Herhangi bir
Biz bilgiyi tartışıyoruz burada
akımın fikirleri. Biz onu
bilgi.
tabii.
tartışıyoruz.
Sevda Hanım bu şey
Bilgiyi tartışıyoruz.
Yoksa Sevda Hanım'ın şahsına
konusunda sizin düşünce gücüyle ilgili bayanlara verdiğiniz başka tavsiyeler var mı?
Primitif değiliz hiçbirimiz.
Bakın aslında bizim burada bunları anlatmamız gerekir. Bir defa her şeyden önce e, biraz önce Rezzan Hanım dedi ya, madem düşünce gücü yapmak e, her şey mümkünse neden kilolarınızla ilgili bir şey yapmıyorsunuz? Şimdi insanoğlunun öncelikleri vardır. Mutlu olması gerek, e, mutlu olması için önce kendi içinde huzurlu ve e, sakin olması gerekir ki e, fiziksel bedeniyle ilgili e, ilerlemeyi aynı anda götürebilmesi için. Ben hep her zaman şunu söylüyorum. Önce bir defa kendinizin farkında olun. E, bu mutsuz ya da e, olayların içinde kapılmak yerine her şeyi kendinize bir geliştirme fırsatı olarak bilin ve holistik insan olun.
Evet.
Düşündüğünüz her şeyin yapabileceğiniz şeyler olduğunu ama nasıl olduğu sorularını hatırlamaya çalışın.
Evet.
Yani bir şeyi gerçekten istiyorsanız sadece düşünmek yeterli değildir.
Değil.
Kreatif ruhunuzu kullanın.
Tamam. Şimdi Rezzan Hanım'la biz az önce konuda bir iz gösterdi ve dedi ki peki madem bunu geçirsin o zaman diye. Rezzan Hanım var mı yapalım denemeyi.
Hayır yani bakın tabii şey demiyorum bakın yani asla
Küçük bir nokta gösterdi.
Bakın Rezzan Hanım.
Sevda Hanım'ı test etmek anlamında asla böyle bir ne
Biz tekniği izleyiciye
Ben de
yetkim ne de böyle bir
vermeye çalışıyoruz.
Rezzan Hanım
Bakın Rezzan Hanım.
isteğim var.
birlikte bir
Sevda Hanım,
Ama
bakalım.
Bir dakika anlatayım.
siz işinizi göstermek istiyorsanız ben
yok edin demiyoruz. Tekniği paylaşın.
Bir anlatıyorum.
tabii
Evet Rezzan Hanım bir bakalım mı birlikte veya
İzleyici deneyecek, belki kendi çözüm
Evet.
tamam.
bulacak.
eğer Sevda Hanım
Şöyle
Bakın Rezzan Hanım.
isterse.
Ben de ben de kontrol olarak bakacağım.
bir buyurun, tekniği gösterin.
Ben de kontrol
Bakın Rezzan Hanım.
Yine söylüyorum yanlış anlaşılmasın, böyle bir yetkim de yok,
Rezzan Hanım buyurun. Siz tamam oturun isterseniz böyle veya.
Bakın Rezzan Hanımcığım.
isteğim de yok canım kardeşim.
Şimdi her şeyden önce sizin bu e, önceliğiniz midir buradaki lekeler?
Basit ha şurada bak.
Eğer önce sizi rahatsız ediyorsa, onun olmasını istemiyorsanız şayet ilk önce Bunu düşünün ve deyin ki ben bunu burada istemiyorum.
Ha yani
Önce kendi hücrenize komut vermeyi öğrenin. Kendi bedeninize komut verirseniz evrenle bir işbirliği yapar ve her istediğinizi yaparsınız.
Komutu versin hemen.
Hayır. Şimdi o zaman
Diyorsunuz ki bakın,
Rezzan Hanım bir komut verin.
Şimdi bir dakika, buradaki iz geçecek mi yine?
tamam ben, ben tabii
İddia bu mu?
Ben kalkayım arkadaşlar.
şimdi programda özellikle de bizi izleyen kişilerin de bundan tatmin olmaları adına ciddi söylüyorum.
bakın.
Evet, ben şurada minicik bakın görüyor musunuz?
Küçük bir iz var.
Önce,
Kırmızı
Bir izim var.
önce düşüncelerinizde bir defa bunu
gibi böyle.
Tamam.
yapabileceğinize inanın. Çünkü eğer ki siz şüphelerle sıfır, sıfır
Ciddi yürekten inanıyorum size ve bunu çıkarayım.
Saati çıkarır mısınız Rezzan Hanım?
Her şeyi çıkarabilirim yani. Yani her şeyi de...
Her şeyi değil de saati çıkaralım biz.
<laughs> Ya bu Türkçeni falan.
ama buradaki,
Şimdi yine...
Korkma Ali.
bakın buradaki, buradaki lekeyi sizin silmenizin amacı şu olmalı.
<laughs>
Eğer ben bunu düşüncemle, bakın ben bunu yok edebiliyorsam eğer, yarın bir gün herhangi büyük bir hastalık olur da bir
Hedefimizdeki leke hangisi? Onu bir gösterelim. Adım adım ilerleyelim.
Şimdi hepimiz şahidiz.
şey olursa bunu da
Şu anda izliyoruz.
İzliyor.
Bakalım sizin tekniğinizle bu iz
silebilirim.
Tekniği evet.
geçecek mi geçmeyecek mi?
Kendisi yapacak.
Merakla bekliyoruz şu anda.
Evet.
Parmaklarınız ucundaki bir defa enerjinizi hissedin.
Isıtıyor mu önce?
Hayır, gerek yok. Sadece elinize bakın. Önce bir kendinize bir bakın. Bakın elinize Rezzan Hanım. Siz sadece bedenle değil, düşünceyle de bir e, yap, yapısınız.
Destek olun, evet.
Beyninizde var olan sonsuz bir enerji gücünüz var, düşünce gücünüz var. Onun parmaklarınız ucuna kadar geldiğini hissedin. Ve yavaşça silmek istediğiniz noktanın üzerinde ellerinizi yavaşça götürün. Ve düşüncenizi sadece şunu düşünün. Bu yok olsun. Ben onun yok olacağına inanıyorum. Ben bunu istersem yok edeceğime inanıyorum. Düşüncenizi, şüphenizi sıfır noktasına indirdiğiniz zaman bu leke yok olacaktır.
Bakın. Tamam. Size inanıyorum.
Bütün sır budur.
Bütün sır bu. Peki o düşünce, bakın insanda akıl var. Akıl her şeye ket vurur.
Nasıl sıfırlarım?
E ve e, yani siz ne kadar çok şey biliyorsanız, bilgi sahibi oluyorsanız, onun için Kur'an'daki ayet okudur. Bildikçe hep engeller karşınıza çıkar. Hep bildikçe
Mantığı, mantığı öyle.
Rezan Hanım, geç, sivilcede bir azalma oldu mu bu arada?
şüpheciliğiniz artar. Ben, hayır.
Bir saniye şimdi
Çünkü onu
Lekeydi, sivilce
leke,
sıfıra
değil.
lekede neden?
indirmem mümkün değil.
Mesela elinizle bir siz daha önce Arif Bey yaptığınız gibi
Bana bu tekniği gösterin.
Bakın.
yapsanız etkiler mi?
Yani Sevda Hanımcığım şunu
Kendi elinizle yapsanız.
Bakın şimdi.
anlatmak istiyorum. Bendeki bu şüpheciliği sıfır noktasına nasıl yaklaştırabilirsiniz?
Nasıl bırakabilirim? İşte bak, onu bıraktırmanız için her şeyden önce
Bunun için çok özür diliyorum. Çok inzivada, yukarıda Tibet rahipleri gibi yaşamam lazım.
hayır gerek yok. Hayır gerek yok onlara.
Evet, ben buna inanıyorum.
Artık o dönem bitti.
Nasıl?
Rezzan Hanım, artık o dönem bitti. Şimdi insanlar
Rahipler yere
Şimdi bunu da geçtim, bunu da geçtim.
farklı bir dönemdeler.
Ama bu çok büyük bir iddia.
Bu, bakın, bunu da geçtim.
Yani oturduğunuz yerde evden sivilceyi geçiririm.
Evet.
Kendi kendinize geçirebilirsiniz
Tabii ki.
Şimdi Ömer, daha daha
diyorsunuz ama bu çok büyük bir iddia değil mi? Yani şimdi o zaman
Bakın.
spesifik.
dermatologlar, tıp doktorları o zaman bu
Şimdi bir,
Hayır, biz o
Ömerciğim pardon.
bir, bir teklifim var
kadar kitap.
biz ona karşı değil, biz ondan bahsetmiyoruz.
arkadaşlar. Bir teklifim var Sevda Hanım, bir teklifim var.
Bende de var bir teklif.
Gözlüğünüzü çıkarır mısınız?
Bende bir teklif daha var.
Şimdi, ha, e, Rezzan Hanım önce benim
Tamam.
Ö- Ömerciğim söylesin.
teklifim lütfen. E, hepimizin problemi şu kaz ayaklarımız.
Evet.
Oo.
Acaba bu hanımlar e, botokslu, dolguydu, onu bunu yaptırıyoruz ya.
Bakalım Rezzan Hanım'ın, önce bir Pakize, Rezzan Hanım'ın kaz ayakları çok az gerçi ama kırk yaşında kaz ayağı olmaz Rezzan Hanım ama olanları da söyle.
Çok çok. Tabii elli beş yaşında.
Bakın mesela orada şöyle bir şey yapacak. İlk önce şu elmacık kemikleriyle başlayacak düzeltmeye.
Şöyle alalım mı?
Şöyle bu taraftan anlatırsanız.
Bakın. Bakın ben şimdi çünkü daha önceki hayatını bilmiyorum ama ben diyorum ki Rezzan Hanım güzel bir hanım ama daha da güzel olabilir. Ne yapabilir?
Şimdi tekniği de anlatalım. Nasıl yapıyorsunuz?
Evet.
Elinizi yaklaştınız elmacık kemiklerine.
İşte size düşüncemi anlatıyorum. Ben böyle düşünüyorum.
Tamam. Nasıl düşünüyorsunuz?
Diyorum ki güzel bir yüz daha da güzel olabilir. Çünkü onun eski kayıtlarına dönebilir. Ama ben eski kayıtlarını bilmiyorum.
Ben eskiden güzel değildim ama şimdi daha güzelim.
Eski kayıtların dönmesi için fotoğrafına mı
Bence güzel bir yüz.
Sevda Hanımcığım, ben şimdi daha
bakması gerekiyor? Nasıl hayal etmesi
Evet.
güzelim.
gerekiyor?
Kendi eski resimlerine bakması gerekiyor. Ama ben diyorum ki ben evrenle işbirliği yapıyorum.
Kendi eski resimlerine bakarak hayal etmesi gerekiyor.
Diyorum ki hayır, bakması gerekiyor.
Gençken daha, gel, halen genç ama yani.
Hatırlayabilir.
Ama ben şimdi daha güzelim.
Evet.
Eskiden güzel değildim.
Rezzan Hanım bir, bir an için bizim dediğimize
Tamam,
Evet.
katılabilir misiniz? Ne
uyudum.
O da baktığınız zaman
olur.
Şimdi onun kafası
gözünüzle baktığınız noktayla yüzünüzdeki nokta aynı olacak Rezzan Hanım. Demek istediğimi anlıyor musunuz?
Bir dakika, gözümle baktığım yer.
Baktığınız noktayla yüzünüzdeki hissettiğiniz nokta aynı
Fakat Ömer Bey, Rezzan Hanım'ın gözlerinin güzelliğini görüyor
Tamam.
olacak.
musunuz? Cam kırığı gözler.
Yani siz eğer ki gözlerinizin kenarına bakıyorsanız resimde göz kenarlarınıza bakacaksınız ve diyeceksiniz ki buradaki kadar pürüzsüz ol.
Buraya konsantre oldum.
Eğer ki elmacık kemiklerinize bakıyorsanız diyeceksiniz ki buradaki kadar dol. Bakın şimdi. Dol dol dol, evet.
Doğru.
Diyoruz ki bütün burası dolsun dolsun dolsun. Evet. Bakın burada kırışıklar da gitsin. Evet. İlk önce ben bütün on altı yaşımda cildimi nasıl tamamlamışsam, çoğalmışsam.
Aynada mı yapmıştınız? Aynaya bakarak mı yapması gerekiyor kişinin?
Hayır, ben e, aynaya da bakabilir. Bakın. Buyurun. Emel Hanım.
Rezzan Hanım bir şeyler hissediyor musunuz şu anda?
Hayır, onu hissetmesi önemli değil.
İsim falan yok, herhangi bir değişiklik yok.
Çünkü ben sadece ne yaptığıma karar verdiğim için sadece onu yapmaya çalışıyorum. Buyurun Emel Hanım.
Hı?